Anayasada bir değişiklik. Cumhurbaşkanı seçiminde elli artı bir değil de kırk artı bir olsun. Niye? Kim elli artı biri getirdi? Siz getirdiniz. Neden? O gün gücünüz vardı. Şimdi o gücü kaybettiniz. Ama ben iktidarda kalmak istiyorum. elli artı bir yetmiyor. Onun için lütfen bunu kırk artı bire indirelim. O da bitti şimdi. Sayın Bahçeli'nin kendisine teşekkür ediyoruz. Ortaya koyduğu tavır, anayasa değişikliği çocuk oyuncağı gibi ele alınamaz. İki yılda bir, üç yılda bir değişiklik yapabiliriz. Niye? Çünkü bizim şartlarımız o yaptığımız değişikliklerle karşılanamıyor. Anayasa değiş, bu şekilde değiştirilemez. Bu şekilde, şekilde ele alınamaz. Ayıptır ya. Bunu bu kadar aleniyetle ortaya koymak hakikaten ayıptır. Ben şahsen kendisi namına üzülüyorum.